Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada yirmi bir günde güç içinizde adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. yirmi bir gün kuralı var biliyorsunuz. Sizler herhangi bir alışkanlık edinmek istediğinizde veya bir alışkanlığı değiştirmek, bırakmak istediğinizde, hayatınızda değişiklikler yapmak istediğinizde bunu yirmi bir gün boyunca ard arda ara vermeden tekrar ederseniz istediğiniz sonuca ulaşıyorsunuz. Bu kitabı da normalde yirmi bir gün boyunca okumanız gerekiyor. Çünkü kitabın içerisinde her gün uygulamanız gereken ayrı ayrı uygulamalar var. Yani her yeni güne, her güne birer tane uygulama bırakılmış. Olumlamalar var, yazmanız gereken bazı ödevler var ve meditasyonlar var. Ben burada kitabın genel anlamda içeriğinden bahsetmek istiyorum. Sizler de eğer dinlerseniz burada verdiğim olumlamaları her gün aynanın karşısına geçip tekrar ederseniz veya yazma çalışması yaparsanız veya kendinizce meditasyonlar yaparsanız sizler de yirmi bir gün boyunca hayatınızda büyük değişikliklere adım atmış olabilirsiniz. Aynanın karşısına geçiyorsunuz, kendinize olumlu sözler söylüyorsunuz. Söylemeniz gereken ilk cümle seni seviyorum olacak. Seni seviyorum cümlesinin sonuna isminizi de ekleyin. Çünkü önce yapmanız gereken ilk şey kendinizi sevmek. Her şey kendinizi sevmekle başlar. Geçmişte size söylenilen her şey hala bugün de sizi etkiler. Geçmişin etkisinden kurtulmak istiyorsanız yine şu örnek olumlamaları söyleyebilirsiniz. Geçmişten gelen tüm negatif mesajları serbest bırakıyorum. Ben içinde bulunduğum anı yaşıyorum. Ben değerliyim. Ben sevilmeye değerim. Ve yine şu cümleleri söyleyebilirsiniz. Eski sınırlamaları ve inançları azat ediyorum. Hepsini serbest bırakıyorum. Kendimle barışığım, güvendeyim. Hayatınızda sürekli sizi sevmeyen, kendinizi değersiz hissettiren insanları çekiyorsanız kendinize şu soruyu sormalısınız. Kendimi gerçekten seviyor muyum? Kendime gerçekten değer veriyor muyum? Çünkü siz önce kendinizi sevmezseniz, kendinize değer vermezseniz sizi sevmeyen ve size değer vermeyen insanları hayatınıza çekersiniz. Aynanın karşısına geçin ve şunları tekrar edin. Ben yeterince iyiyim, ben sevilmeye değerim, kendimi seviyorum ve kendimi onaylıyorum. Bunu yüz defa tekrar edin. Moralinizi bozan şey yine kendinizsiniz. Kendinizi sürekli eleştirip yargılıyorsunuz. Zihniniz negatif cümlelerle dolu. Bu yüzden şu olumlamaları tekrar edebilirsiniz. Kendimi kabul ediyorum. Kendimi eleştirme ihtiyacımı serbest bırakıyorum.
Kendimi onaylıyorum. Kitapta şöyle bir cümle var. Birisinden şikayet ederken aslında kendimizden şikayet ediyoruz. Acı dolu bir hayat mı yoksa neşe dolu bir yaşam mı istiyorsunuz? Seçim ve güç yine sizin içinizde. Seçim sizin. Bunu bilin. Geçmişinizi affedin, içinizdeki çocuğu bağışlayın. İçinizdeki çocukla barışık olun, kendinizin tamamını sevin. Her parçanızı sevip kabul etmek, iyileşmek demektir. Olumlama cümlesi olarak şunu söyleyin. Bedenimi seviyorum, iyi hissetmeyi hak ediyorum. Kendinizi tamamen sevip onayladığınızda korkularınızın üstesinden de gelmeye başlarsınız. Tüm korkularımı serbest bırakıyorum. Her şey yolunda, güvendeyim, hayata güveniyorum deyin. Her yeni güne olumlamalarla başlayın. Bugün muhteşem bir gün. Bugün çok güzel geçecek deyin. Kendinizi affedin. Genelde kendimize mükemmeli yakıştırdığımız için kendimize diğerlerine olduğundan daha fazla yükleniriz. Geliştirmeniz gereken ilk ilişki kendinizle olan ilişkinizdir. Hayat her zaman içimizdeki duyguları bize geri yansıtır. Şimdi tekrar etmeniz gereken birkaç olumlama cümlesi söyleyeceğim yine. Tüm gerginliği serbest bırakıyorum. Tüm korkuyu azat ediyorum. Ben yeterli bir insanım. Kendime inanıyorum. İhtiyacım olan tüm zamana sahibim. Zaman bana kolaylıkla yeter. Hayata kolayca ayak uyduruyorum. Huzur içindeyim. Hayatınızda bolluk ve bereket istiyorsanız şükretmelisiniz. Şükrettikçe çoğalır. Şükrettikçe elinizde olan her şey çoğalır. Evrendeki tüm iyilik ve bolluğu almaya hazırım ve açığım deyin. Bunu tekrar edin. Siz şükrettikçe evren sizi destekler. Siz şükrettikçe hayat size fırsatlar sunar. Ebeveynlerinizin size söylemelerini istediğiniz her şeyi siz kendinize söyleyebilirsiniz. Olumlama cümlesi olarak. Neyi duymak istiyorsanız bunu kendinize söyleyebilirsiniz. Aynanın karşısına geçeceksiniz, gözlerinizin içine bakacaksınız ve bu tüm olumlu cümleleri inanarak, kendinizi inandırarak söyleyeceksiniz, tekrar edeceksiniz. Bunu düzenli olarak yapacaksınız. Seninle gurur duyuyorum, sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın deyin tüm bunlardan sonra, bunları yaptıktan sonra. Israrcı ve istikrarlı olursanız pozitif şeyler sizi bulur. Ve son olarak kendinizi eleştirmeyi bırakın. Kendinizi affedin. Kendinizi korkutmayın. Kendinize karşı kibar olun, nazik olun ve sabırlı olun.
Zihninize karşı nazik olun. Kendinizi övün. Kendinizi destekleyin. Negatiflerinizi sevin. Bedeninize iyi bakın. Eğlenin. Kendinizi sevin. Bunu hemen yapın. Ayna çalışmanızı yapın. Yani elinize ayna alıyorsunuz. Gözlerinizin içine bakıyorsunuz ve olumlu sözler söylüyorsunuz. İlk cümlemiz neydi? Seni seviyorum. Seni onaylıyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Seni seviyorum gibi cümleler. Bunları arttıracaksınız. Bu tarz olumlu cümleler. Kendinizde olmasını istediğiniz sözleri sizler de yazabilirsiniz. Aynı zamanda yazma çalışması da yapıyorsunuz. Bunu yirmi bir gün boyunca yapıyorsunuz. Ard arda hiç ara vermeden. Daha sonra ise kolaylıkla bu duruma olumlama söylemeye, meditasyonlar yapmaya veya olumlama cümlesi yazmaya devam edeceksiniz yirmi bir günden sonra. Bu içeriği de burada bitiriyorum. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, kendinizi sevin. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi de lütfen hatırlayın. Görüşürüz.